Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeniden yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz. Arkadaşlar hızlıdan şöyle içeriye girmeye çalışacağım. Camdan direkt lak diye girebilirsek. Evet, işte bu. Kimseyi göremiyoruz. Sağımda biri var. Hatta birkaç kişi var. Şöyle gidelim. Olmadı. Selamünaleyküm. Bunlar arkadaş da değil. Evet. Bombayı atma. Bombayı attık arkadaşlar. Bomba lazım. Tamam, güzeliz böyle. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Herkesin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Kanka. Bir de sağdan mı gelir soldan mı? Buraya molotof deneyelim. Yanar mısın? Yanmazsın gibi. Bir enerji basacağım. Bomba atmazsa iyi. Atmadı. Güzel. Gösteriyor mu? Göstermiyor gibi. Biz oynayalım oraya. Burada. Canı gitti ama. Bomba da atalım. Hop. Ya lan kendi bombamı da kaçacağım diye. Oynuyormuş. İçeride. İçeriye mi geçti acaba?
Sen yat. Bir daha var orada. Da içeride de olabilir. Ya baksana ya, kilimi çekti. Yat aşağıya. Ne uğraştırdın? Baran. Arkadaşlar hemen kit basmam lazım. Pompalıyı kullanabilseydi biz gidiyorduk ama Allah'tan kullanamadı. Alanda son bir kişi. Onu da hızlı bir şekilde bulup parçalayalım. Trenlerin oradadır diye tahmin ediyorum. Ya da bir yerde bizi görüyor, biliyor, pusuyor. İnşallah öyle değildir. Kardeşim çok sıktın ya. Niye aşağı atladım ki ben? O yukarı çıktı, ben aşağı indim. Allah'ını seviyorsan biliyorsun orada olduğumu. Yine de çekmişsin ağları. Ses var mı? Kaskını alayım. Temizledik arkadaşlar burayı. Tertemiz. Mis gibi oldu. Ama bizim çantada bir şeyler fazla sanırım. Neyi atabiliyoruz? Kalsın böyle ya. Biraz daha UMP mermisi çekmek istedim ama artık öldürdüklerimizden alırız. Şuradan treni de çağıralım.
Arkadaşlar siz de tekrar tekrar hoş geldiniz. Beğenileri atmayı unutmayalım lütfen. Kanalın desteğe ihtiyacı var. Abone olalım. Yani sizi etkilemez arkadaşlar. Bir tane tık yapacaksınız böyle. Abone olacaksınız, like atacaksınız, o kadar. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Olan olmayan, izleyen herkese, hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu sezon hedefimiz Fatih biliyorsunuz. İzleyen arkadaşlarım biliyordur. Şu an Aspiriz. Dün video atamadım. Bugün Aspiriz. İnşallah
Final call. All passengers should be on board immediately.
olacağız. Şunu da atayım. İnşallah Fatih'te olacağız. Hatta sıralamaya da girmeye çalışacağım. Umarım girebilirim. İlk 100'e dahi girsem yeterli olur diye düşünüyorum. Burası tamam böyle. Trene böyle atlayalım. Bu tren de hiç konforlu değil. Koltuk. Gerçi içeride şey vardı değil mi? Ben de tam treni kötüleyecektim. Hangi tarafta? Yo, gerçekten konforlu değil. Hiçbir şey yok ki bunun içinde. Herhalde yük treni arkadaşlar. Oturma yeri falan hiçbir şey yok ki. Yani mod yapmışsın, tren yapmışsın. Keşke böyle oturulabilme, uyuyabilme falan bir şeyler <laughs> koysaydılar. Düşünsenize geliyorsunuz buraya böyle yat şeyi çıkıyor işte, yat diye bir şey çıkıyor, yatıyorsun böyle uyuyorsun falan. Güzel olurdu. PUBG duy bunları bak. Sandığı da açalım. Almışken. Açıkmış zaten. Pochinki'deyiz. Kimse var mıdır? Bence inelim ya. İlla birilerini buluruz buralarda. Var. Birileri var. Nereden sıktın kral? Bir daha sık bir şey yap.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Şöyle. Gördüm sanki. Yok, görememişim. Neredesin sen?
Şöyle bir çatı alalım. Kardeşim çatı dedik ya. Nerede pusuyorsun acaba? Gördüm seni. Bir daha var orada. Yapay zeka olabilir bunlar. Ama şu an sıkandan emin değilim. Sen de yat. Bot taklidi yapıyor olabilir mi? Bu aralar çok rastlıyorum da. Gördüm. Yapay zekaymış. Buradan da devam edelim. Biri var. Neredesin? Solda. Evin içinde. Ya Allah'ın yapay zekası. Ölsene. Ses daha aldım. Red Zone'un bitmesini bekleyelim bence. Kafamıza falan bomba düşer. Arkadaşımız da yok bizi kaldırsın. Bu da yapay zeka. Yürüyüşünden belli. Hadi bu sefer de ben bot taklidi yapayım da sen gel.
Rezon da bitti. Hop. Evde bir biri. Bu da temiz. Bunlar da yapay zeka mıydı, değil miydi? Abi, ben artık çözemiyorum yapay zeka mı değil mi diye ya. Hani az kademesindeyiz. Bu kadar yapay zekanın da ne işi var diye düşünmüyor değilim. Ne bileyim. Yapay zekaysa da bu kadar iyi vurması da tuhaf. Ya şimdi diyeceksiniz ki yapay zeka çok ilerledi artık. Evet ama oyun mu sonuçta? Kaldırmanın orada kimse var mıdır? Bir ona bakalım. Yapamadık. Yine olmadı. Nerede? Gördüm seni. Nereye gidiyorsun ki? Bu da yapay zeka. Zaten gerçek olsaydı o atlayışımdan dolayı kesin ölmüştüm. Çok kötü atladım çünkü. Kimse yok gibi. Şurada bir dev olup gidelim en iyisi. Bana da hep bu yaşlı adamı veriyor ya. Yapay zeka bu da galiba ama ne yapacağını da bilmiyor herhalde. <laughs> Vuramadım. Kesin yapay zeka. Trene gelen var sanki. Duydum bir ses. Eminim ama geri gideriz. Sıkıntı yok. Şuradan Bugatti'yi çekip devam edelim. Bir tane de yapay zeka ileriden bizim elimize göz tutuyor. Evet. Nereden sıkıyorsun oğlum? Hangisinize? Bir daha sıksana. Sıktı. Hala göremedim seni. Gördüm. O da tamam. Şuradan biri mi uçuyordu? Biz arabayı alıp gidecektik ya. Bunda benzin yok ya. Dev olacağız mecbur. Fena kalsın. Birileri var galiba. Ama nerede?
Be on board immediately.
Burada fightlıyorlar.
The train is now approaching.
Buralarda bir yerde fightlıyorlardı ama şu arabayı alalım biz. Hatta şöyle zaten şeyin süresi bitti dev olmanın. Burada var birisi. Kasıyor çünkü. Hatta adamlar şey atmış. Fişek atmış. Rohan abinin demesiyle aşiret fişeği atmışlar. Ama neredeler? Gelenler de var. Araç geldi. Ya buradakine ne oldu ben onu merak ediyorum. Gerçi öyle şeyler var burada. Çözemedim. Muhtemelen buydu. Yukarıdan buna sıktılar. Ya da arkadan sıkıyorlar. Gördüm. Orası tehlikeli arkadaşlar. Buradan AVM deneyeceğim. Görüş yok burada da. Buradan da yok. Göstermiyorlar. Orada değilim ki. Kardeşim benim. Tank geliyor ya. Korkulu rüyam. Yanlış yere oynuyorsun aslında ama.
Kişi mi tek kişi mi onu çözemedim. Mermim yok bir de. Son 50 mermi, 59. Ama bu arkadaş nerede? Hadi be dostum ya. Pusuyor bir yerde ama. Dışarıda. Hala bomba deniyor. Bir de yerini göstersen. Tanka bindi gidiyor. Pompalı var, sakat.
Bırak adam vuruyordun. Ne oldu lan? Duyuyor musun? Lan? Duyuyor musun?
Aşağıya insene.
Sanki millet duyuyor musun?
Hadi hadi.
Duyuyor musun? Aynen bak bak.
Ya bir de iki kişiler.
19 mermi var diye taramadım da. Yaptıkları da terbiyesizlik ama ya. Kimmiş bunlar bir bakalım. Rakibi izleyemiyoruz tabii. Buradan bildiriden bakacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani sonda olan iyi olmadı. Mermim azdı. Mermim çok olsaydı tankı patlatırdım. Ya da zaten hiç fırsat vermezdim. Bayağı canlarını da azaltmıştım. Ama nasip, sıkıntı yok. İkinci olduk. Kanala destek olup abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolara like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.